Tekrar tekrar hepimizin başı sağ olsun. Acımız çok büyük ama usuldendir efendim. Eminim burada çok yakını olan sizlerin söyleyeceği çok önemli sözler olacaktır. O yüzden şimdi konuşma kısmına geçeceğiz. Öncelikle e, çok değerli büyüğümüz, değerli sanatçı Dilek Türker'i sahneye davet ediyorum.
Teşekkür ederim. Şuradan konuşmayı tercih ederdim.
Siz nasıl uygun görürseniz efendim.
Başucumdan, evet. Ayak ucundan değil, başucumdan onunla konuşmak isterdim. Ragıp Ertuğrul, aydın, dürüst, yetenekli, yurtsever ve bütün hoyratlıklara ve kabalıklara rağmen zarafetini, inceliğini, umudunu kaybetmeyen dostum, arkadaşım, sırdaşım, oğlum. Ben güvendiğim bir insanı, her anlamda güvendiğim bir insanı kaybettiğim için çok üzgünüm. Acım sonsuz. Ama onunla birlikte ona müteşekkirim. Onun da üç yıl boyunca elli yıllık bir dönem, bir tiyatro macerası içinde bir kadının insan macerası, yani benim maceramı hayata geçirdi, yazdı. Emeği için müteşekkirim. Ona minnettarım. Ve birlikte oyunlar yazdı tiyatro aile için. Abideyi Aşkı yazdı. Olay diye kadınları. Ve hep umut etmeyi, umutlarımızın esir edilmesine direnmeye, izin vermemeye birlikte sanki and içer gibi, sanki ibadet eder gibi sohbet eder ve birbirimize söz verir. Umutlarımızı esir almalarına izin vermeyeceğiz. Ve en son olarak yine umutlarımızı korumak ve dünyaya, ülkemizdeki kaygılarımızla birlikte dünyadaki insanlıkla ilgili o kötü ve kirli işlere karşı bir sesimizi nasıl yükseltebiliriz diye konuştuğumuzda Yeni bir oyun çıktı ortaya ve ben umdum ki Türkiye'nin önemli büyük sanatçıları, bestecileri, koreografları bu projeye hazır olduklarını söylediler, büyük rejisörleri ki orada bu projenin içinde olan Hakan Altıner burada aramızda. Ee, ve bu göğe yükselen Vaveyla kadın, onun sesiyle bu oyunun son bölümünden onun söyledikleriyle bitirmek istiyorum. Gerçeklerle başa çıkmayı bildiği ölçüde hayallere de yelken açar kadın. Elinde ister hamur olsun ister çelik, referansı akıldır, estetiktir. Şiddetin karşısında sessiz bir çığlıktır kadın. Bir güçsüz yeryüzünde aman dilerse, gökyüzü ordusunda vaveyla kopar, diyor Mevlana. Göğe yükselen vaveyladır kadın. Bunu, bunu yazıyordu. Bunu bütün tiyatro sanatı aracılığıyla e, bu sözü söylemeye hazırlanıyorduk. Ve diyorduk ki, bedenler esir alınır ama umutlar esir alınabilir mi? Aydınlık günlere dair umutlar, özgür düşünmeye dair umutlar, değişime yönelik umutlar, tapınmanın değil, ahlakın kutsandığı bir düzene dair umutlar, eleştirinin baş tacı edilmesine dair umutlar, çağdaş bir yaşama dair umutlar. Umutlar bitmez. Bir umut, bir umut daha doğurur. Bir umut, bir umut daha doğurur. Bir umut, bir umut daha, bir umut, bir umut daha, bir umut ve Ragıp.
Biz senin bıraktıklarını, senin umutlarını ileriye götürmek için direneceğiz, savaşacağız, çalışacağız, konuşacağız ve umutlarımıza hep sahip çıkacağız. Güle güle yavrum.
Şimdi huzurlarınızda.